Okbasket sahnede, kupon elimizde. Ligin NBA heyecan peşimizde. Tahminler hazır, ritimle sesimizde. Kazanan biziz, bu oyun içimizde.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Euroleague'de 2025-2026 sezonu heyecanı sonunda başlıyor. Beklenen gün geldi. Sonunda Euroleague konuşuyoruz. Bu videoda gündemimizde geleneksel Euroleague üçlümüz olacak. 2025-2026 sezonunu Euroleague'de açılış gününü Hapoel Tel Aviv Barcelona, Anadolu Efes Maccabi Tel Aviv ve Dubai Basket Partizan mücadeleleriyle açıyoruz. Umarım şans getirir diyelim. Daha özel kuponlar için Euroleague'de oyuncu bahisleri de bu sezon sık sık açılacak gibi, hatta büyük ihtimalle her maça da açılacak gibi görünüyor. Bu tarz oyuncu tahminleri, Euroleague teklileri özel kuponlar için videonun altındaki katıl butonundan üyelik edinebilirsiniz. Üyelerimizle ayrıcalıkları yaşayabilirsiniz. Lafı fazla uzatmadan gündeme gireceğim. Sizler de videoyu izlerken kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Hızlıca başlayalım. Kronolojik olarak ilerleyelim. Dubai Basket Partizan karşılaşmasıyla başlayalım. Ardından Hapoel Tel Aviv Barcelona diyeceğiz ve son maçımız ise Anadolu Efes Maccabi Tel Aviv mücadelesi olacak. Temsilcimizin maçını sona bıraktım. Biraz daha ilginizi çeker diye düşünüyorum o karşılaşma. Şimdi 19.00'da iki maçımız var. İlki Hapoel Tel Aviv Barcelona. Euroleague'in yeni takımlarından Hapoel Tel Aviv ilk hafta dev bir takımla karşı karşıya geliyor. Açılışı Barcelona karşısında yapıyorlar. Aslında Hapoel Tel Aviv Euroleague'in yeni takımı ama oyunculara baktığımızda, kadroya baktığımızda çok da yeni oyuncular değil Euroleague arenasına. Eski, tecrübeli isimlerden bahsediyoruz ki bunların başında NBA'den Euroleague'e geri dönen Vasilije Micic var. Özellikle Anadolu Efes'te geçirdiği müthiş yıllar. Öncesinde işte Žalgiris dönemi, Bayern Münih dönemi vesaire. Vasilije Micic yeniden Euroleague arenasına geri döndü. Tabi eskisi kadar güçlü dönecek mi? Burası biraz soru işareti. Eurobasket'te de Micic'in çok beklentileri karşılayacak performanslar sergilediğini söyleyemeyiz. Ama NBA'de aldığı o beklenti dışındaki biraz da ufak rolü Euroleague arenasında tabii ki almayacak. Daha başrolde olacak. Şu anda Euroleague'de en çok para kazanan oyuncu olarak giriş yaptı Vasilije Micic. Hatta kulüpten hisse dahi verildi Micic'i ikna etmek için. Yaz aylarında Sırp oyuncuya Fenerbahçe Beko'nun da ilgisi vardı ama o Hapoel'in yolunu tuttu. Dimitris Itoudis'le bir ortaklık yapıp bu takımı başarıya götürmeye çalışacak. Kadrosuna baktığımızda Hapoel'in önemli isimler var. Özellikle çok geniş bir kısa rotasyonundan söz edebiliriz. Chris Jones, Elijah Bryant, Yam Madar, Tyler Ennis, Baltimore gibi isimlerin yanı sıra Guy Palatin ve Blakeney de bu takımın kısa rotasyonundaki isimler olarak dikkat çekiyor. Şimdi burada tabii Anadolu Efes'ten takıma katılan Elijah Bryant'ın performansı da önemli. Micic'le daha önce birlikte Euroleague şampiyonluğu yaşamış bir isim. Bakalım bu sezon Hapoel'de nasıl işler ortaya koyacak ki geçtiğimiz sezonda bence Anadolu Efes'te iyi performans ortaya koymuştu Elijah Bryant. Uzun rotasyonda da yine tanıdık isimler var Hapoel'de. Daha önce Fenerbahçe Beko forması giymiş Jonathan Motley ve eski Anadolu Efesli Dan Oturu. Burada başı çeken isimler tabi Tay Odiase de yolu ülkemizden geçmiş bir diğer oyuncu olarak dikkat çekiyor. Fena bir kadroları yok. Euroleague'e nasıl adapte olacaklar aslında bu biraz soru işareti. Birliktelik olgusunu yakalamaları halinde playoff'a mücadele edebilecek bir ekipler. Barcelona'da ise Kevin Punter, Nicola Laprovittola, Thomas Satoransky gibi isimler, Dario Brizuela gibi isimler kadroda kaldı. Bunların yanı sıra takıma birkaç yaşlı transfer edildi. Tecrübeli, önemli oyuncular. Ya mesela Toko Shengelia'dan bahsediyoruz. Baskonya döneminde Baskonya'yı pandemi yılında, pandemi sezonunda İspanya Ligi şampiyonu yapmıştı ki yıllarca Final Four'a mücadele eden bir takım da o dönemde Euroleague'de Baskonya. O kadronun da bir numaralı yıldızıydı Toko Shengelia. Sonrasında farklı maceralara yelken açtı. CSKA'da oynadı ki CSKA'da bir Barcelona maçı var ki oynadığı. Bence hala yıllar yıllar önceki o karşılaşma Toko Shengelia'yı Barcelona'ya taşıdı. Virtus Bologna'ya geçtiğimiz sezon İtalya Ligi'ni kazandıran isimdi final serisinde Shengelia. Yaşı bir hayli ilerledi ama hala önemli oyunculardan birisi diye nitelendirebiliriz. Bunun yanı sıra tabi bahsedeceğimiz bir diğer isim Will Clyburn. Clyburn'un Barça'da nasıl performans göstereceği açıkçası soru işareti. Çünkü hani Efes'te şampiyon bir takıma gelip Çok da üzerine koyamamıştı Clyburn. Sonrasında Bologna dönemi de bence beklentilerin altında geçti. O Daçka'daki, CSK'daki Clyburn'u gösterebilecek mi Barcelona'da? Açıkçası biraz zor ama potansiyeli var. Zaman zaman maç alabilecek bir oyuncu Will Clyburn. Barcelona'yı biraz daha savunma yapmaya ikna etmek zor gibi görünüyor. Bu oyuncu grubuyla savunma yapmak biraz zor görünüyor. İşte Shengelia fiziksel teması sever ama bunun dışında gerek kısalarda işte Kevin Punter'dan bahsediyoruz. Laprovittola'dan sezon içerisinde bahsediyoruz ki geçtiğimiz sezon büyük bir sakatlık yaşamıştı Laprovittola. Geçmiş olsun dileklerimizi sunalım. Dario Burzella'dan bahsediyoruz. Bu isimlere savunma yaptırmak biraz da zor. Çok atanın kazanacağı bir karşılaşma olacaktır. Savunmayı değil de hücumu ön plana alacaktır iki takım da. Kim daha çok atarsa o kazanacaktır. Yani sertlik dozunun çok da yukarı çıkmasını beklemiyorum bu maçta. 100, 68,5 bareminden üst tercihi ön planda denenebilir diyorum dostlar. İkinci maçımız Dubai Basket Partizan karşılaşması. Euroleague'de yine yeni takımlardan birisi Dubai Basket. Tartışmaların ışığında Arap sermayesi Euroleague'e geldi. İyi oldu, kötü oldu. Para akışı geldi ama Avrupa dışına çıktı, adı Euroleague. Avrupa Ligi olan bir organizasyon Avrupa dışına çıktı. Bunlar tartışılır ama Dubai Basket fena da sayılmayacak bir takım kurdu yine. Bütçeli bir takımlar. Hatta yaz aylarında bir açıklama vardı. Dubai Basket gerekirse 19 takımı dahi satın alabilecek güçleri. Tabii ki burada Real Madrid'i, Barcelona'yı, Fenerbahçe, Beko'yu, Milano, Euroleague'in böylesine büyük takımları hakkında bir açıklama bilmiyorum çok gerçekçi mi ama paraları olduğunu belirtmişlerdi yani kısacası. Lafın özü böyle bir denkleme geliyordu. Kısa rotasyonlarına baktığımızda Klemen Prepelic, Aleksa Avramovic, Nate Mason, Cenan Musa dikkat çeken isimler. Danilo Andjusic şut gerektiği anlarda tecrübesiyle yine fark yaratabilir. Dwayne Bacon skor gerektiği anlarda yine fark yaratabilir. Davis Bertans yeri gelince sahneye çıkabilir. Biraz uzun rotasyonu sıkıntılı olabilir. Kabangele var, Filip Petrusev var. Filip Petrusev'le savunma ve kısaları beslemek, kısaları oynatmak zor gibi görünüyor. Çünkü topu kullanmayı seven bir uzun Filip Petrusev. Bu noktada zaman zaman da böyle işler çığırından çıkabiliyor. Kontrolden çıkabilen de bir uzun. Bakalım onu verimli kullanırlarsa eğer gole maç iyi işler yapar. Burada asistan koç olarak Oğulcan Aydoğan var bu arada kadroda. Ondan da bahsedebiliriz. Yine bizim bir temsilcimiz, bir başka temsilcimiz Sertaç Şanlı da Dubai Basket formasını giyecek yeni sezonda. Sertaç da özellikle pick and pop oyunlarında dışarı açılıp bulacağı şutlarla alan açılması gerektiği anlarda etkili olacaktır diye düşünüyorum. Ki kariyerinde Fenerbahçe Beko ile ve Anadolu Efes'le Euroleague şampiyonlukları bulunan bir isim Sertaç Şanlı.
Diğer tarafta Partizan ise aslında Željko Obradovic'in çok da alışık olduğu oyuncular değil. Takımda böyle biraz daha bireysel sorumluluk almayı seven, zaman zaman ipleri kopartabilen, bıçak sırtı diyebileceğimiz isimler çok fazla ve uzun rotasyonunda da sorun var. Tyrique Jones biraz yalnız kalabilir pivot noktasında. İşte Jabari Parker'ı 4-5 gibi kullanabilirler ki Jabari Parker bence Barcelona'da da geçtiğimiz sezon iyi performans ortaya koymuştu. Bu sezonda Partizan'ın en önemli isimlerinden olacak. Isaac Bonga'dan bahsedebiliriz. Eurobasket'te iyi bir performans ortaya koydu. Maalesef Almanya formasıyla iyi bir performans ortaya koydu. Bize karşı da. Yani finalde de iyi oynamıştı. Ama bu karşılaşmada ben Dubai'nin hani ilk maçın açılışı motivasyonuyla yarım adım, bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Artı handikap desteği de var, ne kadar güzel. Artı 4.5, artı 5.5 handikaplardan maç sonucu bir tercihine yönelmeyi düşünüyorum dostlar. Ve son maçımız Anadolu Efes'imiz sezonu Maccabi Tel Aviv karşısında açıyor. Maalesef tarafsız sahada, Podgorica'da oynanacak bu mücadele, Karadağ'da. Euroleague yönetimi böyle bir karar verdi. Çok tartışmalı bir karar. Temsilcimiz Anadolu Efes, temsilcimiz Fenerbahçe Beko. Tam 4 iç saha maçını toplamda tarafsız sahada oynayacaklar. Maccabi ve Hapoel'le oynanacak, İsrail temsilcilerine karşı oynanacak maçlar tarafsız sahada oynanacak. Efes'te takımın başına Igor Kokoşkov getirildi. Kokoşkov iyi bir baş antrenör. Evet. Ama savunma noktasında sıkıntı yine yaşayabilir takım. Ki zaten İsmail Şenol'da biz bir hücum takımı kurmayı, tempolu ve seyir zevki yüksek bir takım kurmayı hedefledik demişti. Shane Larkin de yaptığı açıklamada takımın kurulumunda İsmail Şenol'la birlikte onun da payı olduğunu belirtmişti. Hani birlikte akıl yürüttük, yaz boyunca beraber çalıştık ve farklı şeyleri yapabilecek bir takım ortaya çıkardık. Çok memnunum demişti. Larkin tabii ki bu takımın bir numaralı topa yön vericisi olacaktır yine. Bunun yanı sıra önemli transferler var. Isaiah Cordinier'den söz ediyoruz. Jordan Lloyd'dan söz ediyoruz. Euroleague rotasyonu için bence çok önemli oyuncular. Efes'in logosu da değişti. 50. yıla özel bir logoyla bu sezon sahneye çıkacak Anadolu Efes ve hedef yeniden Final Four'a kalabilmek olacak temsilcimizde. PJ Dozier'ın da yine bu sezon önemli katkı verebileceğini düşünüyorum. Cole Swider benim kafamda biraz soru işareti. Şut atar ama fazlası ne olur bilmiyorum. Bryce Desert biraz soru işareti. İşte Papagiannis, evet Papagiannis bir şekilde beklentileri karşılayacaktır. Ya beklentiler çok yüksek tutulmazsa karşılayacaktır. Ama Vincent Poirier'in yokluğu, o sakatlığı ne zaman dönecek bilmiyorum. Efes'i doğrudan da etkileyecektir diye düşünüyorum. Kai Jones da Euroleague'de bilmiyorum açıkçası ne kadar katkı sağlayacak Anadolu Efes'e, benim kafamda biraz soru işareti barındırıyor.
Yerli oyunculara baktığımızda iyi bir Eurobasket geçiren Ercan Osmani ön plana çıkabilir. Zaman zaman enerji gerektiği anlarda 2-3 dakikada olsa Erkan Yılmaz orada sorumluluk alabilir. David Mutaf ve Şehmuz Azer ne kadar burada Euroleague rotasyonuna girer? Yani çok süre alabileceklerini Euroleague özelinde sanmıyorum. Biraz daha lig rotasyonu için Kokoşkov'un elini rahatlatan oyuncular olacaklardır diye düşünüyorum. Şehmuz zaman zaman oynayabilir ki Eurobasket'te de bu seviyeler için bir nebze olsun yeterli olduğunu, belli başlı işleri iyi yapabileceğini, özellikle savunmada katkı verebileceğini gösterdi ama David Mutaf henüz biraz tecrübe noktasında eksik diyebiliriz. Geleceği parlak bir oyuncu tabii ki o da. Diğer tarafta rakip Maccabi bu sezon bayağı bir zayıfladı diyebiliriz. Kadro gücü anlamında geçtiğimiz yıllardan uzak bir Maccabi var. Rekabetin içerisinde ne kadar kalacaklar? Bence çok da playoff yapabilecek bir takım değiller. Alt sıralarda kalacaklar diye düşünüyorum. Fakat tabii ki Euroleague her sonuca gebe, zaman gösterecek biraz da bakarsınız. İşte geçtiğimiz sezon Paris Basket örneği vardı mesela. Her an her şeyin olabildiği bir lig Euroleague. Biraz da o kimyayı yakalamak ve koçun stratejisi doğrultusunda bunları sahaya yansıtabilmek Euroleague arenasında fark yaratıyor. Hani NBA'deki o atletizm ve bireysel oyuncu yeteneklerinden ziyade koç stratejileri de burada öne çıkabiliyor. Ama Efes'in ben iyi bir açılış yapacağını düşünüyorum. Temsilcimizin yüksek skorlu geçmesini beklediğim bu karşılaşmada galibiyete de yakın olduğu görüşündeyim. Efes, Kokoşkov'un o tempolu oyunuyla yüksek perdeden bir giriş yapar diyorum. Ev sahibi 87.5 üst, yani Efes 88 sayı atacaktır görüşündeyim. Üçlümüzü oluşturduk. Geleneksel Euroleague üçlüsünü oluşturduk. Tekrar vurgulamakta fayda var. Sezon boyunca tabii ki katılda da devam edeceğiz. Farklı platformlarla anlaşmamız olursa bunları da size duyuracağız tabii ki. Yani Euroleague'de dolu dolu bir sezon geçireceğiz. Burada videolarımız da olacak. Her anlamda aktif olmaya çalışacağız. Umarım güzel, sakatlıktan uzak, hepimizin de şanslı olacağı bir Euroleague sezonu olur. Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.